Merhaba arkadaşlar. 10 Kasım haftası nedeniyle Atatürk'ümüzün ölümü üzerindeki tartışmalar konusunda devam ediyoruz. Şimdi soru şudur. Atatürk 10 Kasım 1938'de vefat etti. 9'u 5 geçe. O saatten sonra Atatürk'ümüzün naaşına hangi işlemler yapıldı? Bu soruya cevap arayacağız bu kısa videomuzda. Şimdi öncelikle yapılan işlem Atatürk'ümüzün yüzünün ve sağ elinin maskının, mulajının alınması konusudur. Bu işlem Sağlık Bakanlığı Müsteşarı tarafından talep edilen bir işlemdir. Bununla ilgili yazışmalar yapılmıştır. Bu yazışmalar da elimizde var. Fakat Ankara'dan bu yazışmalara cevap gelene kadar, yani mulajların alınıp alınmamasıyla ilgili yazışmalara cevap gelene kadar işlem yapılmıştır. İşlemi yapan insan, hatta bu fotoğraflar elimizde var. Bunu da ekranda göreceksiniz. Bu fotoğraflar Atatürk'ün otopsisi fotoğrafları diye karıştırıldı bir dönem. Atatürk'ümüze otopsi yapılmamıştır. Mulajlar alınmıştır. O fotoğraflar mulajların alınması fotoğrafıdır. Doktor Nuri Hakkı Aktansel tarafından mulajlar alınmıştır. İleride lazım olabilir Atatürk'ün büstlerini yaparken düşüncesiyle ve ona da Atatürk'ün çok yakınında bulunan Nuri Ulusu ile, kütüphanecisidir Nuri Ulusu, İbrahim Ergüven Atatürk'ün sofra şefidir, yardımcı olmuşlardır. Bu mulajlar, yani Atatürk'ümüzün yüzünün ve sağ elinin mulajları bugün Anıtkabir'deki Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzemizin deposunda muhafaza edilmektedir. Bazı 10 Kasım haftalarında ziyaretçilere de sergilenmektedir. Dolayısıyla ilk yapılan işlem değerli arkadaşlar bu mulajların alınmasıdır. Onun arkasından Atatürk'ümüzün naaşı yıkanlanarak kefenlenmiştir. Bu yıkama işlemini yapan da o zaman İslam Tetkikleri Araştırma Enstitüsü'nün başında bulunan, sonra 2. Diyanet İşleri Başkanımız olacak Mehmet Şerafettin Yaltkaya'dır, Ordinarius Profesör. İslam usullere göre yıkama işlemi gerçekleştirilip kefenlendikten sonra atamızın naaşı bu sefer uzun süre bekleyeceği naaşının düşünüldüğü için Anıtkabir inşaatından dolayı Atatürk'ümüzün naaşı korumaya dönük tahnit edilmiştir. Bu tahnit işlemi sonrasında Atatürk'ümüzün naaşı bir kurşun tabuta konmuştur. Kurşun tabutta taşıma tabutu olan gül ağacından yapılı bir tabuta konmuştur. Onun üzerine Türk bayrağı örtülerek Dolmabahçe Sarayı'nda muayene salonuna alınmıştır ve ziyaret açılmıştır.
16 Kasım'da Dolmabahçe Sarayı'nda bayrağa sarılı tabutu, muhteşem bir katafalk üzerinde halkın ziyaretine arz edildi. 3 gün 3 gece gözleri yaşlı halk seli, generallerin ve subayların ihtiram nöbeti tuttukları bu muhteşem tabutun önünden geçtiler.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Sizleri her videomuzu izlemeye davet ediyorum. Teşekkürler.